Yaşamak bir sokak lambası gibi, bir gece evden atılmış bir çocuk sanki, tek bir damla, tek bir ses gibi aklıma düşüyor. Artık delirir koşar şimşeklerim. Yaşamak bu kadar nadir ve gevşek. Hayır, bugün hiçbir kimseyi alkışlamıyorum. Ve onların dikilip içi yumurta çürüğü kokan kristal fanuslara baka durdukları gibi bakıp durmuyorum. Ve bazı bey alıkların dediği gibi sadece yürek arılığını arı bulmuyorum. Düşünün, tohumlar ekilir, yağmurlar başlar. O zaman filizler bir karış boyu yükselmiştir. Köylü davarlarını alır götürür, sürer üstüne. Başak dediğimiz rahmet ondan sonra fışkırır. Esas ondan sonra gövdelenir. Görmedik, gördürürler. Davarın yedim doydum sandığı bir dalgınlık. Çünkü benden bir kahramanlık kalacak. Çünkü besmele ile başlandı. Çünkü desturla tuttuk ne tuttuksa. Çünkü imanla çok şeylere çağrıldık. Gözümüz dağlarda kaldı. Eşya geride kaldı. Dünya arkada bırakıldı. Bir diş gibi ayrıldık çenemizden. Dil çağı kapandı, göz bağı koptu. Bir tevbe sancağı açıldı, bir zevk süreci değil. Çünkü bütün o zamanlar toptan kullanılmış oldu. İçinde zalimlerin asılma sahneleri, içinde kan akıtanların kanlarının seli, içinde mahzun edenlerin gözyaşı nehirleri. Çünkü tövbe edildi, izin verildi, besmeleyle başlandı. Sevginin elinden dertler hoş, beline çamur çamur olarak, tekme tekme olarak 10 gündür ve 40 gündür. Daha aç acına ayakta durmak, 50 gün ayakta durmak olarak kaydedildi. Sevginin elinden bağış ve kefaret olarak bilindi. Kabul edildi, razı olundu, ağlanmadı. Peki ekmek istenmedi mi? İstendi. Sadece bir parça ekmek istendi. Tapınmaya bedensel güç olarak. Yalvarılmadı hiç kimseye. Ağlanmadı. Razı olundu, kabul edildi, öpüp başa kondu. Ve çünkü tövbe edildi. Bir tevbe sancağı açıldı, bir zevk süreci değil.
Bir isyan kazanı devrilmedi. İtiraz isyan akmadı. Bir tevbe sancağı açıldı. Çünkü bütün zamanlar toptan konuldu. İçinde zalimlerin asılma sahneleri. İçinde kan akıtanların kanlarının seli. İçinde mahzun edenlerin gözyaşı nehirleri. Çünkü tövbe edildi. Tövbe edildi. Ağıt güzel vakitlerdendir. Estağfirullah ve işte böyle uzatarak. Kalbim aç, etim yanık. Dünya diz çöktüğüm yer kadardır. Dizimin yanında bir diz. Dizimin yanında bir diz. Sağdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Soldan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sana, bir sana, bir sana. Avucunu aç, avucunu kapa. Dilini tut, aklını kravatın gibi çöz at. Şimdi bir damla gözyaşı, biri iri yahut.